Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Bugün bu anoniumları çekeyim dedim. Görüyor musunuz? Bunların hepsinin göbeklerini oymuştum. Yani bunu biraz Halloween'e benzetiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, o mu değil mi? Evet. Bu hepsi kalın yapraklı. Bunu da yine iki euroya almıştım Sera'dan. Ama bakın oydum göbeğini. Kaç tane bebek verdi. Bunu biliyorum, Fiesta. Fiesta'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Göbeklerine oyunca dört bir taraftan bebeklerini vermiş oldu. Zaten şimdi e, anoniumların tam büyüme zamanı, göbeklerini oyma zamanı. O yüzden dedim bunların gelişimini size göstereyim. Evet. Çok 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 özel türlerden ve e, yavaş büyüyen anoniumlardan Super Bank. Bunu da oydum arkadaşlar, bakın. İşte yavaş yavaş vermeye çalışıyor. Hepsine oydum göbeklerini. Bakalım diğerleri gibi olacaklar mı arkadaşlar, ama zannetmiyorum. Onlar çok büyüyorlar. Bu o kadar büyümüyor. O yüzden Super Bank alanlar büyük alsınlar. Yoksa çok beklerler. Yine böyle bir anonium var. Anonium bayağı var bende arkadaşlar. Güzel ama kalın yapraklıları hep. Bir tane ince yapraklı gibi var. Yani orta yapraklı diyelim, çok ince değil. Evet bakın. Bu da yavaş yavaş büyüyor. Bunlara yağmur tamamen geliyor. Suyu da seviyorlar. Bunları arkadaşlar Belçika'daki Nurcan için almıştım. Buraya diktim. Kendilerine geldiler. Yani büyüdüler daha doğrusu. Ona bir güzel şey kargo yapacağım.
Kendi türlerimden de koyacağım. Bu aldıklarını da koyacağım. Bu da kendisinin. İki tane pulvinata almıştım. Bayağı büyüdüler arkadaşlar. Şuraya bakın. Neredeyse iki kat oldular. Büyütüp veriyorum ben de. <laughs> Böyle de bir şey yapabiliyorum. Yani alışıyorlar. Sera ortamından çıkıyorlar. Büyütüp Nurcan'a veriyorum. Evet, ince biraz yapraklı dediğim ama değil. Bu da kalın yapraklı arkadaşlar. Bu nedense o kadar gelişmedi. Yani devamlı elim bunun üstünde. Bunun şuradaki e, bebeklerini de oydum. Yani saksısı da büyük. Her şeyi yerinde. Ve yavaş yavaş artık bakın ortadan vermiş. Ama ben bunu büyük almıştım. Bundan daha böyle büyük bir gelişme bekliyordum. Bakalım belki bundan sonra. Evet arkadaşlar, bu geldiği zaman kıştı. Bayağı bir çit-, e, kök verip bu hale gelene kadar uzun bir zaman geçti. Demek ki kışın anonium almayacaksınız. Bu sonbaharda. Anonium zamanı şu anda. Şimdi alıp dikeceksiniz. Bunu da oydum. Güzel oymamışım ama neyse. Bakın. Buralardan verdi. Bunu da akşam oydum. Bebeğine. Diğer tarafta da var. Onları göremiyorum. Ama böyle hele bir büyüsün bu. Bayağı bir anaç. Bu da arkadaşlar yine bir anonium. Bakın böyleydi. Geçen göstermiştim size. Melike'nin de olmadı. Ben de aldım. Kelelerini uçurdum. Bakın. Buraya ne olmuş arkadaşlar bakın. Bütün yaprakları yaralanmış. Bunu çözmeye çalışıyorum. Ne olmuş? Kediler yapmış. Büyük bir ihtimal. Çok zarar veriyorlar gerçekten. Yani çiçek besleyenin kedisi olmaması lazım diyeceğim. Ya. Bakın. Bu da böyle tepsi şeklinde olan, yine bunun da göbeğini oydum. Şöyle. Bu da yeni yeni veriyor.
Buradaki anoniumlara herhangi bir işlem yapmadım arkadaşlar. Çünkü o kadar büyüyorlar ki yandaki sukulentleri kapatıyorlar. Dedim bu büyüme onlara yeter. Bu da güzel bir anonium. Böyle açık zeytin yeşili gibi diyelim. Onun yaprakları gibi. E, çizgili çizgili variegated gibi güzel bir anonium. Buradaki anonium arkadaşlar çelikti. Bakın tutmuş ki harika bir e, canlılığa uğra, canlılığa erişmiş. Yani olursa olur, olmazsa olmaz diye buraya diktim. Öyle niyetle diktiklerimin hepsi oluyor. Evet. Gronoveria ve anonium. Bunların bebeklerini göbeğine oymamışım ama bakın bunu oymuşum. Ne kadar güzel bebek vermiş. Bunları artık bilmiyorum oysam mı ama yok. Bu yeterli. Bunlar bebekleri. Çok güzel bir şekle bürünmüş arkadaşlar. Şuraya bakın. Bunu da kışın almıştım. Bu da hiç gelişmedi. Ama şu andaki durumu harika. Birdenbire gelişti. Çünkü zamanı. Evet. Anneannem verdi. Bu da çok güzel. Bunu yine diktim arkadaşlar. Yani yeni dikmiştim. Ama ne kadar güzel, görüyor musunuz? Renklenmeye de başladı. O kuru yaprak tabii köklen, köklenince kuru yapraklarını alacağım. Ama bu böyle çalı gibi şeyleri var. Dalları diğer anoniumlar gibi kalın dallı değiller. Ama kalın yapraklı olduğu için çok tok duruyorlar. Ve görseli de harika. Evet, lilipetimi buraya dikince harika oldu arkadaşlar. Yukarıdaki saksılara dikmiştim.
Orayı sevmedi. Bu böyle tek başına takılmayı seviyor. Bence e, buraya diktikten sonra bayağı iyi oldu. Böyle bir saksı. Yağmur alsın diye koydum. Yağmuru da bu çok seviyor. Suyu seven bir bitkiye lilipet. Anoniumlar genelde seviyor arkadaşlar. Özellikle yağmur suyu yapraklarına, yani daha çok köklerinden ziyade yapraklarına değmesini e, çok seviyorlar. Daha diri diri ve kalın oluyorlar. Evet, bunlar da anonium biliyorsunuz. Sambraslar. Güzel renklenmeye başladılar. Buraya tutundu. Bunu da yeni dikmiştim. Devamlı ben sirkülasyon yapıyorum arkadaşlar. Değiştiriyorum yani. Çünkü burada ne dikersem oluyor. Bunu da buraya diktim. Hani öyle bir ay, iki ay, yirmi gün bekleyeyim diye bir şey yok. Hemen bir haftada böyle dikleniyorlar. Evet arkadaşlar, bu da Anonium Starburst. Starburst yazıyor arkadaşlar üstünde. Onları atmıyorum. Ben bunu yeşil diye aldım. Niye pembeleşti? Bunlardan çok var. Yeşil olsun. Yeşillerde böyle bu renk oluyor mu acaba? Pembeleşiyorlar mı bu devrede? Bakacağız. Bu da çok susuz. Bunu da yağmur yağdığı zaman artık tutunmuştur. Yani bir haftada fazla oldu. İlk dikimde sulamıyorum arkadaşlar. Ama e, anoniumlar sulanabilir. Çünkü e, çalımsı bitkiler. Bunların köklerine herhangi bir şey olmaz. Yani nemli biraz, çok öyle hani güzelcesine bir sulama değil de nemli bir sulama gerektiriyor dikimden sonra. Evet arkadaşlar, Mardi Gras'la videomu sonlandırayım. Dediğim gibi bunun göbeklerini oymamıştım ama gayet güzel gelişiyorlar. Gördüğünüz gibi. Renkleri de çok güzel. Oldukça kalın yapraklı. Bu arada yağmur başladı. Sevgili yağmurumuz. Böyle arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.